Arkadaşlar blok birleştirmeceye kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son sekiz milyardaymışız. Kaç milyardaymışız? sekiz milyardaymışız. <clears throat> sekiz milyarda kalmışız yani. Ee, <laughs> bilmiyorum.
Ne düştün?
Dedemle birlikte bugün video çekeceğiz. Hadi başlayalım. Oha. dokuz yüz milyon mu? Hemen o zaman yardımcıları fulleyeyim. Oha, param bitti tekte. Oha, yüz otuz yedi milyarlık var arkadaşlar. Arkadaşlar en sonunda bir milyar biriktirdim. Şimdi bir tane daha yardımcı alıp onu da geliştireceğim. Arkadaşlar yine oyun karardı ya. Arkadaşlar ben bu sefer bir milyar iki yüz milyon kasıp geliyorum. Arkadaşlar hat, hatta sizin için bir milyar dört yüz milyon kastım. Şimdi bundan arkadaşlar geri girdim. Şimdi o altmış dokuz milyonluk şeyi alacağız. Yardımcıyı. Arkadaşlar şu yardımcıları tamamlayalım. Ee, oyun oynamaya başlayacağız. Arkadaşlar bu sefer de bir milyar altı yüz milyon biriktireceğim. Arkadaşlar hatta sizin için iki milyar biriktirdim. Şimdi sizlerle birlikte yardımcılarımızı fullleyip yeni yardımcı aman e, normal oyuna devam edeceğiz. Arkadaşlar artık buradaki şeylerden alacağız. Biz kaçıncı bloktayız? otuz dokuzuncu bloktayız. O zaman ilk bunu yükseltelim.
Arkadaşlar ilk önce bir şu, şu süreyi tamamlayalım da rahatlayalım. Arkadaşlar en sonunda yeterli para biriktirdim. Şimdi bir daha alıyoruz. Arkadaşlar birazcık da kendimiz birleştirelim. Ha, o, tutamıyoruz ki. Nasıl yapılıyor? Arkadaşlar artık otuz beş seviyeden blok düşüyor. Arkadaşlar yine yeterli para biriktirdim. Şunun için. Artık otuz altı seviyeden blok düşüyor. Arkadaşlar şu bloğa bakın ya. Çok komik değil mi? Şaka yaptım. Hiç de komik değil bence. Arkadaşlar en sonunda süre için yeterli para da biriktirdim. Artık bir nokta iki saniyede blok yağıyor. Arkadaşlar yine yeterli para... Kim be? Yine yeterli para biriktireceğim. Bu sefer on dört milyar biriktirmem lazım. Neyse o zaten on milyon geliyor. Arkadaşlar yeterli para biriktirdim en sonunda. Artık bir saniyede blok düşecek arkadaşlar. Yuh. Bir saniyede mi? Arkadaşlar ben buraları sardırıyorum ve yirmi dokuz milyar biriktirip geliyorum. Arkadaşlar en sonunda yirmi dokuz milyar biriktirdim. Hatta otuz milyar. Bakalım ne olacak. Aa, güzel. Çok güzel. Beğendim, bayıldım hatta. Arkadaşlar en sonunda kırk beş seviye bloktayız.
Arkadaşlar, dede sen de konuş hadi.
Arkadaşlar bu videoyu sizin çekiyoruz. Beğenmeniz için başarılar olsun, teşekkürler ederiz. Ben söylemiyorum çocuğum. Sen daha mantıklı konuşuyorsun.
Söylüyorsun ya. Söylüyorsun.
Sen orada, ben burada.
Arkadaşlar.
Arka bir kalkım arkadaşlar.
Tamam hadi.
Evet, kalkım arkadaşlar.
Arkadaşlar, bu videomuz da burada bitiyor.
Lütfen unutmayın.
Ee, kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Unutmayın. Sizi seviyorum.
Ee, e, sizi seviyoruz. Ee, e, bye bye.
İyi günlerde buluşmak üzere.
Görüşürüz. Ee, kendinize iyi bakın.